Takvimler 1233 tarihini gösterirken Yassıçemen Ovası'nda bir savaş meydana gelmekteydi. Bu aslında tarihte bildiğimiz meydan savaşlarından birisiydi. Burada bir gariplik yok. Asıl enteresan olay bu savaşı bir tepenin üzerinden izleyen insanlardı. Kimdi bu insanlar? Bu insanlar Anadolu'ya Moğol akınından kaçmış bir Türkmen aşiretiydi. Adını hemen söylüyorum. Kayı aşireti ve bu aşiretin başında Ertuğrul Gazi vardı. Peki Ertuğrul Gazi bu savaşı sadece izlemekle mi yetindi? İzlerken yanındakilere döndü ve şöyle dedi. Hey yiğitler, burada bir savaş meydana gelmekte. Yanımızda silahımız var. Öyle geçip gitmek olmaz. Ne dersiniz? Bu konuda fikriniz, reyiniz, oyunuz nedir? Ne yapalım? Hangisine yardım edelim? Tam o sırada savaşta bir taraf mağlup olmak üzereydi, bir taraf da galebe çalmak üzereydi. Kim savaşıyordu biliyor musunuz? Harzemşahlarla Türkiye Selçukluları ve Türkiye Selçukluları yenilmek üzereydi. Hemen yanındakiler şöyle dediler. Dediler ki bizim sayımız zaten az. Galip olana yardım edelim, bu işten kar elde ederiz. Ertuğrul Gazi dedi ki hayır, bu yiğitlik sözü değildir. Yiğitlik odur ki mazluma, kaybedene yardım edelim dediler. Ve tabii ki beyin lafının üzerine söz olmazdı. Ve bunun üzerine Kayı aşiretinin savaşçıları kılıçlarını çektiler ve savaşa girdiler. Türkiye Selçuklularının yanında Harzemşahları mağlup ettiler. Tabii ki bu aslında tarihi olayın bir değişim noktasıydı. Kim bilebilirdi ki yepyeni bir tarih başlayacak ve buradaki olayın yarattığı kırılmadan bir dünya devleti ortaya çıkacak. İşte Selçuklu Sultanı'nın çok hoşuna gitti ve Ertuğrul Gazi ve adamlarına Anadolu'nun kuzeybatısında bir ova verildi. Sınır muhafızlığı yapma bölgesi. Bu önce Eskişehir'deki Karaca'da, daha sonra da Söğüt ve Domaniç olacaktı. İşte bu olaydan yaklaşık 20 sene sonra Ertuğrul Gazi'nin bir çocuğu dünyaya geldi. Ve bu çocuğa Osman ismi verildi. Kara Osman. Yiğitleştiği zaman ele avuca sığmayan, kimsenin sözünü dinlemeyen bir savaşçı oldu. Kara Osman diye bilinirdi. Niye Kara Osman? Türkçe'de iki şeye kara denilir. Ya Osman'ın teni esmerceydi, onun için kara dediler. İkincisi, hani bugün bile kullandığımız çok gözü kara adam yahu ifadesinden dolayı yiğitliğine vurguydu. Aslında bu ikincisi çok daha önemliydi. Kara Osman dediğim gibi ele avuca sığmayan bir insandı. O kadar ki Diğer beyler içerisinde kendisi çok çekinilen bir kişi olarak ortaya çıkmıştı. Gerçekten yiğitti. İşte bu Kara Osman dediğim kişi Osmanlı Devleti'nin kurucusu olan, hani bizim az buçuk tarih okumuşların Osman Gazi olarak bildiği kişi olacaktı. Ama hemen yanılmayın. Bizim aklımıza padişah denilince ne gelir? Sarayda oturan, herkesin hürmetle önünde eğildiği, yanına yanaşılmaktan bile korkulan debdebe ve saltanat içerisinde bir hükümdar. Hani Batılıların söylediği tabirle bir monark gelir. Ama Osman Gazi'yi lütfen öyle zannetmeyin. Osman Gazi eskilerin tabiriyle haymenişin, çadırda oturan bir adamdı. Ve bir Türkmen beyiydi. At üzerinden inmezdi. Çadırın önünde bağdaş kurar, kendisiyle birlikte topladığı beylerle bir konu hakkında fikir alışverişi yapan basit bir Türkmen lideriydi. İşte buna yabancılar ne der biliyor musunuz? Primus inter pares, yani eşitler arasında bir adım öne çıkmış olan, seçilmiş olan denir. İşte Osman Gazi bir aşiret lideri olarak düşünmenizi istiyor. Sade bir hayat yaşayan bir insandı. Babası Ertuğrul Gazi'nin vefatından sonra takvimlerin 1281'i gösterdiğinde aşiretin başına geçti. Dikkat ederseniz henüz ortada bir devlet yok, bir padişahlık söz konusu değil, aşiret reisi oldu. İşte artık Osman Bey adıyla karşımıza çıkan tarihi bir figür var. Ama kaynaklar kendisinden çok bahsetmiyor. Neden bahsetmiyor biliyor musunuz? O sıraların Anadolu'suna bir bakın. 1200 yılların sonlarından bahsediyoruz. Moğolların etkisi hala Anadolu'da. Her bir Türkmen beyi bir ya da birkaç şehri kapmış, oraya bayrak dikmiş ve kendi saltanatını sürmekte. Peki Selçuklu Sultanı? Vallahi onun hükmü Konya'nın sınırları dışına pek geçmiyor. Biraz sembolik bir lider haline gelmiş. Bir yanda Bizanslılar, bir yanda Moğollar, bir yanda Türkmen beyleri. Size bir şey söyleyeyim mi? Anadolu'da Katalan savaşçılar bile var. Hani şu Barcelona futbol takımının milli takım olarak kabul ettikleri Katalan milli takımı dedikleri İspanyol savaşçılar bile Anadolu'da. Cenevizlerden, Venediklilerden hiç bahsetmiyorum bile. İşte bu ortamda Osman Gazi aslında çok da güçlü bir figür değildi. Karamanoğulları Beyliği, Germiyanoğulları Beyliği gibi Selçukluların varisi olabilecek büyük beylikler de vardı. E peki ne oldu da Osman Gazi ve savaşçıları hepsinin arasından sivrilip olayı aşiretten devlete, devletten de imparatorluğa doğru gidecek bir kapıyı araladılar. İşte aslında sır tam da burada. Osman Gazi sınırda oturuyordu. Sınırlar o kadar enteresan yerlerdir ki aslında Hristiyan ve Müslümanların birbiri içine geçtiği, hem birbirleriyle iyi yaşadıkları, dikkat edin çelişkiye, hem de aynı zamanda kavga ettikleri garip bir alemdi uçlar. Buraya biz sınır boylarına uçlar diyoruz. İşte Kara Osman'ın bu savaşçılığını aslında bir anlama dönüştüren bir kişi ortaya çıktı. Bu kişinin adı Şeyh Edebali'ydi. Kendisi manevi bir liderdi, ahilerin lideriydi. Lütfen buraya dikkat edin. Tarihte hangi büyük lider görürseniz görün, yanında muhakkak bir bilge kişi vardır. Mesela Büyük İskender'i mi soruyorsunuz? Yanında muhakkak Aristoteles'i görürsünüz. Hani efsane mi ve gerçek mi diye bilinmeyen Kral Arthur, İngilizlerin sembol kralı vardır ya, yanında Merlin vardır. Hatta büyücü mü bilge mi bilinmez. İşte Osman Gazi'nin de hem manevi hocası hem de kayınpederi olacak bir kişi ortaya çıktı, Şeyh Edebali. Gerçi kızını alabilmek için çok uğraştı. Vermiyordu bir türlü Şeyh Edebali. Niye? Çünkü pişmesini bekliyordu. Bakın şimdi size burada bir sır vereyim. Osman Gazi nasıl fethederizin sembolüyse Şeyh Edebali de neden fethederizin sembolüdür. Hani derler ya, kontrolsüz güç güç değildir diye. İşte o gücü kontrollü hale getiren Şeyh Edebali olmuştur. Ve bundan sonra Şeyh Edebali'nin manevi gücü ve Osman Gazi'nin birleştirdiği o pazu gücü bir araya gelince işte büyük devletin temelleri atıldı. İlk aldıkları yer Karacahisar'dı. Aslında Osmanlıların savaşçılarının çadırdan şehre indikleri yer Karacahisar oldu. Ondan sonra Osman Gazi'yi tutabilene aşk olsun. Bölgede, yani Marmara'nın güney ve doğusunda teker teker kaleleri almaya başladı. Bu sırada Tekfur adını verdiğimiz Bizans valileri, öyle imparatoru da pek sallamayan tabir uygunsa Bizans valileri panik olmaya başladılar. Dediler ki bu Kara Osman'ı durdurmamızın imkanı yok. Ne yapalım? Bir araya gelelim, güçlerimizi birleştirip bu Türk'ü durduralım dediler. İşte orada Osman Gazi'nin hayatını kurtardı bir adam ortaya çıktı. Harmankaya bölgesinin Tekfuru, Bizans valisi Mihail Koses. Mihail Koses'in hayatını kurtarmıştı Osman Gazi. Çok muhabbet duyuyordu Türklere ve Osman Gazi gizlice haber uçurdu. Dikkat et, seni pusuya düşürecekler dedi. Ve Osman Gazi tedbirini aldı. Bundan sonrası tam bir Hollywood senaryosu gibi gelişti. Bilecik ve Yarhisar Tekfur'un çocukları arasında bir düğün vardı. Ve bu düğüne Osman Gazi'yi davet edecekler. Orada pusuya düşürüp işini bitireceklerdi. Fakat Mihail Koses, sonradan söyleyeyim size, Müslüman oluyor ve bizim Türkler ona Köse Mihail adını veriyorlar. Köse Mihail haberi uçurdu kendisine. Osman Gazi Bilecik Tekfur'una dedi ki araları iyiydi aslında. Biz Türkmeniz. Her yaz yaylaya çıkarız. Yaylaya çıkarken de bu eşyalarımız sizde dursun mu? Size biraz vergi de veririz. Tabii ki hay hay demişti Bilecik Tekfur'u. Bu her sene tekrarlanıyordu. Bu sefer düğün davetiyesini alınca şöyle dedi. Hay hay tabii ki geliriz. Yine eşyalarımızı kadınlarla birlikte bırakalım mı kalenize dedi.
Biz de düğüne geliriz ama biz Türkmeniz. Öyle kalenin içinde yapamayız. Açık bir alanda yapın da biz de gelelim dedi. Dediler ki tekfurlar tam anlamıyla kuzu kuzu elimize düştü. Oysa ki oyun içinde oyun vardı. 40 tane yiğite kadın kıyafeti giydirildi. Bu savaş burada hile olacak tabii ki. Ve eşyalar kadın kıyafeti giydirilmiş savaşçılarla Bilecik Kalesi'nin içerisine girildi. Osman Gazi ve adamları da Çakırpınar denilen yerde düğüne katıldılar. Ve düğün devam ederken birden kulağına bir şey fısıldandı. Adamlarımız kalenin içine girdi diye. Kalede zaten çok az muhafız vardı. Bizim Türkler kadın kıyafetlerini atıp kılıçlarını çekip muhafızları etkisiz hale getirdiler ve kaleye bayraklarını diktiler. Bu haber Osman Gazi'ye gelince birden atlarını atlayıp düğünden kaçmaya başladılar. Yakalayın Türkler kaçtı dediler ve peşlerine düştüler. Düğün ortada kaldı, gelin de ortada kaldı. Damat savaşçı olduğu için tabii ki Osman Gazi ve adamlarını yakalamak için peşlerine düştü. Yolda gizlenmiş savaşçılarla Bizanslılara pusu kuruldu ve hepsi katledildi. Peki gelin ne oldu? Gelin boşa gitmedi tabii ki. Holofirya, Osman Gazi hazır gelin varken, düğün varken dedi. Bilecik Kalesi'nde ele geçirdiler. Ardından hemen savaşçılar Yarhisar Kalesi'ni ele geçirdiler. Ve gelin de hazır gelin varken Holofirya oldu size Nilüfer Hatun ve Orhan Gazi'nin Bizanslı eşi oldu. Ve artık Osman Gazi'nin bölgede gerçekten önemli bir siyasi figür olduğu ortaya çıktı. Karacahisar, İnegöl, Yarhisar derken Bizans İmparatoru dedi ki bu Türk'ü durdurmalıyız ve üzerine 25 bin kişilik bir ordu yolladı. İşte Bizanslarla Türklerin ilk karşılaştığı savaş Bafeon bölgesinde, yani Bursa'nın Yenişehir bölgesindeki Koyunhisar'da karşılaşıldı. Bu Türklerle Bizansların ilk karşılaştığı ciddi savaştı. Osmanlı Türklerinden bahsediyorum tabii ki. Savaşta Osman Gazi bu orduyu da yenince artık kendisi bölgenin en önemli siyasi figürü oldu. Tabii ki Selçuklu Sultan da kendisine bir davul ve bayrak gönderip hutbe okuma izni de verince artık Türk geleneğine göre de kendisi tam anlamıyla bir hükümdar olmuştu. Gördünüz mü? Aşiretten bir devlete geçiş oldu. Peki sadece bu pazu gücü kılıçlar mı? Hayır hayır. Bakın çok önemli bir nokta var. Osman Gazi bir Türkmen şefiydi. Bir Türkmen lideriydi. Ama bölgedeki halkın kalbini kazandı. Ona dediler ki sen bu Bilecik kafirlerini niye bu kadar tutuyorsun? Bunlar kafirler. Niye bunlara bu kadar arka çıkıyorsun? Bakın bizim bildiğimiz, sizin ve bizim bildiğimiz bir gelenekten bahsetti. Dedi ki Osman Gazi, biz bu memlekete garip geldik. O zaman Bilecik kafirleri bizi hoş tuttular. Şimdi güç bizdedir.
Biz onları hoş tutmak zorundayız. Bu kulaktan kulağa yayıldı. Osman Gazi gittiği yerde din ayırmadan herkese adaletli davranıyordu. Bir gün Bilecik pazarında bir Germiyanlı Türk'le bir Rum esnaf kavga ettiler. Germiyanlı Türk parasını vermedi. Bilecik Osman Gazi'nin kontrolünde olduğu için gitti, dedi ki bu Türk benim paramı vermedi, şikayetçiyim. Getirildi. Osman Gazi'nin huzurunda yargılandı ve Bilecikli Rum'a hakkı verildi. İşte kulaktan kulağa bu iş yayıldı. Ha bir de kardeşi Gündüz Alp'le oturup Gündüz, biz buralarda nasıl hakim olabiliriz diye sordu. Gündüz Alp tabii ki yerinde duramıyor. Dedi ki vuralım, kıralım, basalım, alalım, gücümüz var. Yanlış söz dedi Gündüz. Biz elbette ki fethedeceğiz, alacağız ama bu bölgedeki halkı hoş tutacağız. Bu benim aklıma yabancı bir sosyoloğun Devlet adlı kitabındaki şu örneği getirdi. Göçebeler iki türlü hareket ederler. Biri ayı gibi, af buyurun, biri de arıcı gibi. Ayı gibi olan, hani Moğollardaki gibi, ayı ne yapar? Girer, bal alabilmek için pençesini vurur, kovanı dağıtır, arılar kaçar, o balı da bir güzel midesine indirir. Arıcı ne yapar? Kovanı hoş tutar, arıları hoş tutar ve oradan sürekli bal alır. İşte böylelikle devlet olursunuz, 600 sene devam edersiniz. Öteki türlü 50 sene içerisinde fırtına gibi esersiniz, sonra adının sanınız kalmaz. Fakat Kara Osman'da bir insan. Çok savaştı. At üzerinden inmedi. Bizans'ın bileğini büktü. Anadolu beylikleri içerisinde bir hiçken ortaya çıktı ama o da yaşlandı. Diğer Osmanlı sultanları gibi çok protein almaktan, göçebe olduğu için sürekli çevirme et yemekten nikris yani gut oldu. Artık ata binemez oldu. Ama bir emeli vardı. Bir isteği vardı. O da Rumca adı Prusa olan o büyük kenti almak. Yani Bursa kentini almak. Ve oğluna dedi ki beni şu tepenin üzerine götür, Bursa'yı gören bir yere. İşleri oğlu Orhan'a bırakmıştı. Ve tepeye gittiler. Bursa'daki bir manastırın pırıl pırıl parlayan gümüş kubbesini izledi. Dedi ki oğul bu şehri al. Bu şehri aldığında da beni şol gümüş kubbenin altına göm dedi. Ve dedi ki halkı hoş tutmayı unutma. Oğlu bu işe soyundu. Bursa'nın fethedildiği haberi geldiğinde kimi tarihçilere göre bu haberi alıp gözlerini hayata yumdu. Kimine göre haber ulaşmadan hayatını kaybetmişti. Ama geçici defnedilen cenazesi daha sonra çıkarıldı ve o gümüş kubbenin altına gömüldü. Osman Gazi bir yabancı tarihçinin söylediği gibi büyük bir insandı. Çünkü Emretmesini bilen insanlara emretmesini bilecek kalibrede bir liderdi. Bir aşiret reisiydi. Öldüğünde kalan şeyler 3 tane atı, bir koyun sürüsü, bir tuzluk, bir kaşık, bir kılıç, bir yay ve okların koyulduğu tirkeş ve kıyafetleriydi. Ama bir devletin temelini attı. Peki o gümüş kubbenin altında sonra neler oldu? Neler oldu, neler?